Y G S sınavında bütün dershaneler ve eğitim kurumları yarışırken Türkiye'nin en başarılı illeri Bartın ve Kilis olarak belirlendi. Kocaeli Y G S sınavında en az başarılı iller arasında gösterilse de Kocaeli'nin birinci ve ikincisi bir eğitim kurumundan çıktı. Özel okul olup yükselerek başarı kazanmaya devam ettiklerine değinen özel eğitim kurumunun temsilcileri başarı merdivenlerine durmadan çıkmaya devam edeceklerini söyledi.
Türkiye sıralamasında bunlardan Ferhat Karabatman T M bir alanında Kocaeli birincisi oldu aynı zamanda ve Türkiye kırk üçüncüsü. Ali Mercan Kocaeli ikincisi ve T iki puanında da Türkiye doksan birincisi olarak önemli bir derece imza atmış oldu. Bunun dışında ilk binde on öğrencimiz ve altmış yedi derecemiz var. Bütün okul idarelerine, okul öğretmenlerine, okulda emeği geçen bütün kadroya, pansiyonda bütün öğretmenlere hepsine tebrik etmek isteriz, teşekkür etmek isteriz.
Veli çok ciddi anlamda öğrencilerin üzerinde emekleri, e, bu koordinasyonla bu öğrenci, veli, okul, dershane, okul koordinasyonuyla bu başarı e, güzel bir şekilde sağlanmış oldu.
Motive edeceğim yani mesela bazıları arkadaşlarıyla birlikte çalışır, bazıları kendisi çalışır, bazıları hayal kurar işte ileride böyle en güzel üniversiteye gireceğim ya da başka şeyler işte meslek sahibi olacağım işte. Ben de kendimi sürekli böyle motive ederek yani çalışma isteği kazandım.
İşte özellikle hocalarım çok sağ olsun gayret ettiler bu çalışmamda. İşte daha çok ben kendi tek çalıştım mesela, yani
Yalnız başına çalış.
öğretmenimden yardım aldım ama mesela bu ezber olsun mesela tarih alanında mesela diğer branşlarda kendim mesela birebir aynı konuyu defalarca tekrar ederek böylece pekiştirdim.